Hemen. Tek aşağı. Akıt.
Aşağı. İçeri abi.
Penaltı.
Vur.
Üçgen dikkat.
Offside.
Çok güzel Atakan. Atakan vur onlara. Heh. Atakan vur onlara. Heh. Çok güzel.
Çok iyi.
Sakin.
Ar al be abi tekrar.
Vur. Ersin. Vur kale. Vur. Vur.
Vur.
Aha. Vur.
At araya.
Vur.
Neyse vur artık onu, onu geçtiysen vur.
Vur.
Ah.
Aşağıdayız.
Abi
Pardon.
Abi bir daha.
be.
Yürü. Ersin.
Orta, orta, orta.
At artık. Vur artık.
Vur abi.
Vur. Ah be.
Aha.
Hadi.
Hadi be.
Can alın onu. Can alın onu. Offside'den çık Eren.
Bas.
Arka.
Dışarı, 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 dışarı.
Geri. Geri. Vur.
Vur.
Vur be.
Hadi be.
Ah. Çok iyi.
En yukarı, en yukarı, en yukarı.
Araya.
İçerideyiz. Ah be.
Ya.
Ya üf. Hemen.
Sen de abi. Abi sen de.
Vur.
Al.
Ah. Aldık.
Hadi.
Çık offside'den.
Çok iyi. Bizde o.
Orta.
Orta, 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 orta.
Araya. Araya.
Vur.
Atarsın.
Vur. Ah be.
Al ya. Nasıl vurdu ya?
Oğuzhan girse arka arkaya pozisyona girebilseydi orada.
Üf.
Ha, tek. Ha siktir kötü. Arkayı tut.
L bir.
Yakala lan kale. Aşağı derin.
At araya araya.
Ersan dört üç
Vur, vur be.
Vur. Aa o pasa bak.
Yapma be.
Hadi be.
Oha.
Yapma be.
Ya. Ulan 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 nasıl kaçıyor ya?
Bir daha.
Ersin yürü. At bunu. Gol be.
Gol be.
Gol be.
Gol be.
Sıçacağım çarkılarına.
<laughs>
Helal abi be.
Eyvallah. Hmm, akula canım. Hep onlar mı L bir üçgen yapacak canım? Akula. Rampada akula canım. Hadi beyler gaza gelmiyoruz. Devam. Gider gider.
Ah be.
Of. Ay çok tehlikeli.
Finish'im. O, o nasıl
Adam
Penaltı olmadı ama.
penaltı ya? Aha.
Aha uf.
Hadi.
Onur abi içeri.
Aha.
Gol be.
Bomboş. Alay be.
Yes
Abi
Gol be.
be.
penaltı atmak istedim ama daha iyi oldu ya.
Güzel.
Canı sağ olsun. Oh. Onur Online'dan harika bir çalım hareketi.
Bak ben vurdum yine kafaya.
Kaçırıyordum az kalsın yalnız.
Eren arkaya gidiyor.
Kaçırıyordum.
Hmm.
Eren az daha vursan dışarı atıyordun Eren.
E, oha Eren. Ebeğin amına vuruyor musun?
Onu bırak da, onu bırak da ilk kafa nasıldı ilk kafa?
Ebeğin. Aynen fenaydı.
Aynen.
Bozkır'a defans, pas pas falan yapalım.
Aynen ya. Yaptım.
Eren sakin ol. Ne yapıyorsun Eren, kendine gel. Ne yapıyorsun Eren?
Eren sakin. Lan Eren sakin. Eren. Eren.
Hayır.
Yapma be.
Ya Eren ne yapıyorsun?
Ya.
Orta sahadan niye kaleciye pas veriyorsun Eren? Verdik ya. Of be Eren ya. Of be kardeş ya. Hadi be Can. Akıt araya. Ersin'in önüne akıt ya. Ersin biliyorsun yerimi.
Arkadayım arkadayım. Onur abi sen de.
Vur abi.
Gol bu.
Gol
Gol!
Gol be.
be.
Gol be!
Kaptan sözü elden alıyor.
Allah'tan Ersi gibi zekalı bir futbolcu var takımımızda ya vallahi billahi.
<laughs> Ersin işte bu beraber oynamanın şeyi.
Allah'tan.
Benim yerimi biliyorsun her zaman.
Aynen, <laughs> aynen biliyorum.
Benim pasıma çok şey yapmayın ya.
İnşallah, inşallah Onur olur.
Orada adam beş tane adamı geçip pas verdim oraya ama çok önemli değil yani. Sonuçta takım için yani çok şey değil.
Oh.
Şey yapmasanız olur.
Ya, or ya orada Can'ın beni görmek o da hakkında.
<laughs>
Abi herkes defansa yardım.
Tamam beyler defans Allah için Eren pas, defansa pas atma Eren.
Ben
Gönder o sana.
At at.
Olsa bence git kaleye git.
Bir gol daha. Bir gol daha.
Kaleye git gidersin.
Aa içeri girdim.
Bence.
İçeri girdim.
Gel.
Orta. Orta. Gör beni ön direk.
Ya tamam bitti. Son topu dışa ver bir akule vurayım. Sol ayak.
Baksana bu- burada bir yer. Aha
Oğuzhan ne yapıyorsun?
Yap bir orta yap. Orta yap lütfen.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Oğuzhan?
Yap. Ah be.
Gel korner yaptırayım at bana.
Eren defansa gel. Eren defansa gelsen. Eren defansa gelsen.
Can sende.
Defanstayım ben.
At.
Stoperdeyim.
Oha.
Faul hocam.
Kır.
Eyvallah gençler. Emirhan, Marco Reus.
Açıyorum ortayı sol ayak. Bana verin.
Eyvallah. Samet Meral. Oo Samet Meral burada az önce maçta.
Aha atacağım. Aha. Bana bana ortalayın dört iki atacağım.
Ersin.
Tamam at bana, ben sol ayakla
Ver.
Bana ortalayın.
ortalayayım.
Bak şimdi.
Arkaya gelin arkaya. Bir, bir ben gidiyorum.
Ersin de herkes gitsin, Ersin kalsın. Herkes geri gitsin, defansa gitsin abi.
Herkes herkes arkaya, herkes arkaya, herkes arkaya.
Ersin olduğun yerde mi duracaksın? Oraya mı ortalayayım?
Evet, öne öne doğru koşuyor biraz.
Çok hafif, çok hafif değil mi? Bir, iki, gel.
Ha?
Aha gol.
Aha.
Aa!
Ah be.
Bilmiyorum.
Normalde yüzde yüz gol bu.
C.
RampadaPompa.
Bir de bir.
Bir de bir.